Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Salam aleyküm. Pahalılık konusu hakkında konuşmak istiyorum. Ezelden beri toplumun nüfusu küçük ihtiyaçtan büyük bire geniş bir aralığı duyur. Bilhassa de yiyecek ve gıda maddesi hakkında. Zira bunlar hayatta kalma bir meselesi. Hepimizin de bildiğimiz gibi refah ve bolluk ve bereket bir devletin gösterisinin arasında sarf ve yenilebilir şeylerin ucuz fiyatlardır. Böylece müşteriler ürünleri çürümek bırakmak pazarda yerine bu çarşının malları onlar sermaye ve geçim parası vasıtasıyla emeyebilirler. Bazen insanlar mevcut şartlar altında yaşamak zorundadır. Maalesef maddi araçları onlar ihtiyaçları tatmin edeceği kadar yeterli değil. Bu durumların arasında pahalılık ya da başka deyişle ürünlerin yüksek fiyatlar. Mesela bazı sebze, meyve, temizleme maddesi, et, yağ, balık ve benzeri. Bir hatıram var. Bir gün pazardayken çeşitli şey satın almak istedim ve mallara bakıp gözlerim lezzetli ve güzel mangonun üzerinde düştü. Sonra kendi kendime dedim, vay bak sen, 1 kilo bu mango alacağım bir reçete denemek için. Öyleyse satıcıya bu mangonun kilosu ne kadar diye sordum. 45 dirhem hanım diye cevap verdi. İnanmayacaksınız ama hala şimdiye kadar bu reçete hatırlamıyorum. Ve kendime dedim, bu mango bu fiyatlarla alacağım balık kabağa çıkınca. Aman Allah'ım, çok pahalıydı. Hadi asıl konumuza dönelim. Böylece pahalılık yüzünden halk promosyonlar ve indirimlerin bekleyiş bir davranış benimsemek başlarlar. Onlar istekler hafif ederler. Bu yüzden hükümet sosyal alana daha fazla yatırım yapmalı, satın alma gücüsü yaratmak için. O halde toplumlar tabii ki aşamalar adım adım takip edip gelişmiş ülkelerin rütbesiyle sırayabilirler. Koşullarda kazanç ruhun kayıp ruhuna fırsat galip olmak vakit vermeden herkes için hüküm sürecek.
Teşekkürler. Allah'a emanet olsun ve güle güle.